Bölüm 191. Cemaatle namaz kılmanın fazileti. Cemaatle namaz kılanın fazileti. Hadis 1064. İbn Ömer'den, Allah onlardan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Cemaatle kılınan namaz tek başına kılınan namazdan 27 derece daha faziletlidir. Hadis 1065. Ebu Hüreyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir kimsenin cemaatle kıldığı namazın sevabı evinde ve çarşıda kıldığı namazdan 25 kat daha faziletlidir. Bunun böyle olmasının sebebi şudur. Adam güzelce abdest aldıktan sonra başka hiçbir amacı olmaksızın evden çıkıp camiye giderse attığı her adım kendisini Allah katında bir derece yükseltirken günahlarından birini de eksiltir. Namazını kılınca abdestini bozmaksızın ve boş sözlere dalmaksızın namaz kıldığı yerde kaldığı sürece melekler ona Allah'ım ona rahmetinle muamele et. Ona acı diyerek dua ederler. O kimse bir başka namaz vaktini beklediği sürece namazdaymış gibi sayılır. Hadis 1066. Ebu Hüreyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme kör bir adam gelerek "Ya Resulallah, beni mescide götürecek bir kimse yok." diyerek Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kendisine evinde kılması için izin vermesini istedi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona izin verdi. Adam arkasını dönüp gitmeye çalışırken Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu çağırdı ve "Ezanı duyuyor musun?" diye sordu. Adam da evet cevabını verince Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o halde davete icabet et ve cemaate gel cevabını verdiler. Hadis 1067.
Kendisine Amr İbni Kays da denilen meşhur müezzin Abdullah İbni Ümmü Mektum, Allah ondan razı olsun, Ya Resulallah, gerçekten Medine'nin zararlı haşeratı ve yırtıcı hayvanları çoktur. Bundan dolayı benim de kör olmam sebebiyle cemaate gelmeksizin evimde vakit namazımı kılabilir miyim diye izin isteyince Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayye ales salah ve hayye alel felahı işitiyorsan mescide mutlaka gelmelisin buyurdu. Hadis 1068. Ebu Hureyre'den Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Canımı elinde tutan Allah'a yemin ederim ki zaman zaman içimden şöyle geçiyor. Odun toplamayı emredeyim, odun toplansın. Sonra namazı emredeyim, ezan okunsun. Sonra bir kimseye emredeyim, insanlara imam olsun. Sonra da varıp namaza gelmeyenlerin evlerini kendileri içindeyken yakayım. Hadis 1069. İbn Mes'ud'un Allah ondan razı olsun şöyle dediği rivayet edilmiştir. Her kimi Allah'ın huzuruna Müslüman olarak çıkmak sevindirecekse namazlarını ezan okunan yerde, yani camiler ve mescitlerde devam etsin. Şüphesiz ki Allah peygamberiniz için hidayet yollarını açıklamıştır. Bu namazlar da hidayet yollarındandır. Şayet siz de cemaati terk edip namazı evinde kılan şu adam gibi namazları kılacak olursanız peygamberinizin sünnetini terk etmiş olursunuz. Eğer peygamberinizin sünnetini bırakırsanız sapıklığa düşersiniz. Benim gördüğüm kadarıyla cemaatlere ancak münafıklığı belli olanlar geri kalırdı. Aramızda öyle kimseler olurdu ki kendi başına yürüyemeyecek durumda olan kişi iki kişinin arasında sallanarak namaza getirilir ve safa yerleştirilirdi. Müslim'den bir rivayete göre İbn Mes'ud şöyle demiştir. Şüphesiz ki Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize hidayet yollarını öğretmiştir. İçinde ezan okunan mescitlerde namaz kılmak da hidayet yollarındandır.
Hadis 1070. Ebu Derda, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken işittim. Bir köy veya ıssız bir yerde, çölde üç kişi bulunur da namazı aralarında cemaatle kılmazlarsa şeytan onlara galip gelip yenmiştir. Üzerinde hakimiyeti ele alır. O halde cemaatle namaz kılmaya devam edin. Çünkü kurt sürüden ayrılan koyunu yer.